on beş yıl kadar toprağın altında kalıp olgunlaşırken diğerleri altı yılda olgunlaşıyor. Yani çok çok uzun bir süre olgunlaşması için, işe yaraması için zaman gerekiyor. Böyle bir temel bilgi var. Şimdi bu ginseng bizim vücudumuzda ne yapıyor? Ben öncelikle ne zarar veriyor diye baktım. Bilinen hiçbir kanıtlanmış zararı yok. Şuna zarar verir, buna zarar, şunlar kullanmasın, bunlar kullanmasın. O konuda bilinen hiçbir kanıtlanmış zararı yok. Benim için de kendimde e, bel fıtığım vardı. Güvenle, rahatlıkla bunu kullanayım dedim ki bu bitkisel e, tedaviler konusunda da uzmanlığım var, fitoterapi uzmanlığım var. Ve ginsengi hiç kullanmamıştım daha önce. İlk defa One More bantlarında denedim. İki tane on kiloluk suyu alıp da birinci kata çıkarttığımda bir hafta belim sızlardı. Bunun iki tane, üç tane bant yapıştırdım. İkişer gün arayla toplam altı gün. Sonra da birini tuttum, kaldırdım. Çok rahat kaldırdım. Ne ağrı var ne bir şey. Sonra da kaldırdığım kişiyi tarttım, elli dört kilo.
Ay maşallah.
Evet. İki tane on kiloyu kaldıramıyorken elli dört kiloyu çok rahat kaldırdım. Ne belim sızladı ne bir şey. Demek ki ginseng işe yarıyormuş. Bunu da ben de kabul ettim. Şimdi tam bir mekanizmasını anlatacağım size. Anlatırken de şeker hastalığını örnek veriyorum. Bir şeker hastasında ginseng nasıl işe yarıyor? Bunu anladığımız zaman her şeyi anlamış oluyoruz. Şimdi şeker hastasının pankreasından insülin salgılanmıyor ya da az salgılanıyor. Ginsengi verdiğimiz zaman pankreas düzgün çalışıyor ve oradan insülin salgılanmaya başlıyor. Bu bir. İnsülinin görevi şekerin hücrenin iç, içine girmesini sağlamak. Ginsengi verdiğimizde şeker hücrenin içine daha kolay giriyor. İnsülinin işini de kolaylaştırıyor. Sonra şeker hücrenin içine ne yapacak? Tamam, şekerimiz düştü ama o şeker hücrede nasıl çalışacak? İşte ginseng hücrenin o şekeri doğru dürüst kullanmasını sağlıyor. Hücrenin çalışmasını sağlıyor, beslenmesini sağlıyor ve verimli olmasını sağlıyor. Yani hücrenin zarını değiştiriyor, hücrenin içindeki çalışma mekanizmasını değiştiriyor. Bu durumda o hücre hastaysa iyileşiyor ve canlanıyor. Yani sizin vücudunuzdaki her bir hücreyi tek tek iyileştirerek iyileştiriyor. O damarlar nasıl iyileşiyor zannediyorsunuz? Damarların içindeki hücreler düzeldiği için o damarlar düzeliyor. Varis hastalığında görüyoruz. Varisi yani şu ilaç bu ilaç falanla düzeltmenin imkanı yok. Başladı mı gidiyor. Ameliyatla yapıyorlar lazerle. Varis çorabıyla sıkıştırıyorlar. Öyle idare edip gidiyorsunuz. Ama bunu yapıştırdığınız zaman o hücrelerdeki iyileşme varisin ortadan kaybolmasını sağlıyor. Hatta öyle ki Ee, bir tanıdığımda yine bel fıtığı vardı. Şimdi herkes kendi derdinden gidiyor ya. Beline yapıştırdığım kişinin ayağındaki varislerin de solmaya başladığını gördüm. Demek ki bu vücudun her tarafına yayılıyor. Yani sırtınıza yapıştırdığınızda bütün vücudunuza yayılıyor. Ayak tabanına yapıştırdığınızda ki ayak tabanındaki deri çok kalındır. Kolay kolay bir şey emilmez. Bütün vücudunuza yapıştırıyor, yayılıyor. Böyle bir mekanizması var. Ginsengle ilgili bana sormak istediğiniz bir şey yoksa çok kısa olarak da deriden emilimin avantajlarından bahsedeyim ve sunuma devam edelim. Var mı ginsengle ilgili? Buyurun.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Ferhat Bey de daha önce, birkaç dakika önce deney yaptığında benim de nedense bir kızım var. on üç yaşında. Ve denge problemimiz var.
Ne kız? Denge, evet.
Denge problemim var. Ayakta durabiliyor ama dengede adım atmakta çok zorlanıyor. Bunun için bana faydası olur mu?
Olur. Olur.
Ben ne yapabilirim bu konuda?
Ee, sizi buraya kim davet etti?
Beyefendi.
Biz de Özlem Hanım lazım. Tamam, bilgi veririz. Arada bilgi veririz.
O zaman tamam. Ö- Özlem Hanım'a yapışacaksınız, benim kızımı iyileştir diyeceksiniz.
Hı hı.
Tamam hocam.
Gereken o yapacak.
Teşekkür ederim.
Hocam bu ginseng alem otu.